İşte bu Müslümandır. Hayat gayesi, hayat temelinde ne var? İttika. Önce benim Allah'a saygı duymam lazım. Neden? Hanımım var, çocuğum var, işim var, gözlerim görüyor, ayaklarım yürüyor, ellerim tutuyor, aklım yerinde. İstediğim her şeyi istediğim anda yapabiliyorum. Bana bu nimetlerin tamamını Allah Teala Hazretleri verdi. O zaman benim herkesten daha çok bir zata şükretmem, teşekkür etmem lazım. Kim bu? Allah. Şükür de iki türlü olur. Bir dil ile olur. Boş şükür. Çok şükür, çok şükür Allah'ım. Çok şükür dersin. Namaz yok, şükür yok, zikir yok. Sohbetlere gitmek yok, ilim meclisine gitmek yok. Hep nefsi bir istek, nefsi bir yaşam. Geçiştirir durursun. Allah bunu istemiyor. Ayetin girişi böyle başlıyor. En önce diyor ey iman edenler, Rabbinizden ittika edin. Ondan korkun, ona karşı gelmekten sakının. Devam etti Allah'ımız. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا ف۪ي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. Dünyada iyilik yapana muhakkak bir iyilik vardır. Bak ne iyilik yapıyorsan burada. Bir kafir bile olsan Allahü Teala seni boş bırakmaz. Sana bu dünyada bile olsa ahirette vermeyecek ama bu dünyada bile olsa yaptığın iyiliğin karşılığını sana verir. Kalbinden İslam'a karşı bir yumuşama hasıl olabilir. Anlayış, idrak verebilir. Yaptığın iyilik ne olursa olsun Allah onu zayi etmez. Sakın ola yaptığın iyiliği hafife alma. Allah onu sana daha dünyadayken bile karşına çıkartır. Ahirettekini söylemiyorum bile. Dünyadayken nasıl karşına çıkartır? Bir, herhangi bir ibadet, herhangi bir iyilik yaptığın zaman bir kere kalbinde ve ruhunda müthiş bir genişleme hissedersin. Müthiş bir huzur hissedersin. Mahallende anasını babasını kaybetmiş birileri vardır. Bir yetim. Bu yetimi gördüğün zaman bir saçını okşarsın şöyle. Saçını okşarsın. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte buyuruyor ki yetimin kim merhametle saçını okşarsa saç teli kadar günahını Allah siler. Sadece bir saç okşamayla. Merhametle. O yetimin başını okşadığın anda bak bir iyilik yaptın burada. İslam'ın bir iyiliğini, bir, bir emrini yerine getirdin. Bir fazilet gösterdin. Yetimin başını okşadın. Hemen o anda göğsünde bir genişleme hissedersin. Bunu defaatle yaşamış bir insanım. Bir fakirin ihtiyacını giderdin. Ramazan'da gittin ona bir erzak yaptın. Evine bıraktın. O evden çıkışta yahut da seni gördüğü anda sana yaptığı duayla beraber sevaplar zaten yazılıyor. Burada ahirete saklı o. Bir de daha dünyada aldığın bir şey var. Huzur, dinginlik, genişlik, rahatlık. Bu ibadetin daha dünyada verilen karşılığıdır kardeşler. Bir de ahirette saklı olan vardır. Aa, bu, bu on mislinden yedi yüz misline kadar yaptığın her iyilik çarpılır. Günahlar birebir yazılır ama iyiliklerin tamamı on katından yedi yüz katına kadar yazılır. Malik bin Dinar diye bir zat vardır. Allah dostlarının en önemlilerinden. Kufe'de yaşar bu mübarek.
Keramet ehli bir zat. Bu zat on bin dirhem hazırladım diyor. Nafile hacca gideceğim. Biliyorsunuz hac bir kere farz, diğer gidişler nafile olur. Büyük sevaptır ama farz gibi de olmaz. İkinci, üçüncü gitmek için İmam Malik bin Dinar on bin dirhem ne demek? on bin gümüş para. Şimdiki gümüş. Hazırladım, biriktirdim, hacca gideceğim diyor. Bir kadın gördüm yolda. Bir harabenin, yıkılmış bir binanın içine girdi. Orada ölü bir tavuk buldu. Tavuğu aldı, elbisesinin içine soktu. Bir yere doğru gitmeye başladı. Ben merak ettim, kadını takip ettim. Acaba ihtiyaç sahibi mi diye. Evine kadar gittim, baktım çocuklar ağlıyor. Kadın tavuğu pişirmeye başlayınca kadına dedim ki, ey kadın, sen bilmez misin İslamiyet'te leş yemek haramdır. Bir hayvan öldüğü zaman kardeşler bu besmeleyle kesilmezse bu hayvana leş deniyor. Bu hayvanı yemek ölüm durumu haricinde, şiddetli açlık ve ölüm haricinde haramdır. Domuz eti yemek gibidir. Leş yemek. Kan içmek de bunun gibidir. Haramdır. Kadın dedi ki ben açım. Günlerden beri bir şey yemedim, çocuklarım da aç. Ölüme tehlikemiz olduğu için ben bunun haramiyetini biliyorum. Ben seyyide bir kadınım. Soyum peygamberimize dayanır aleyhissalatü vesselam. Ama açız. E, Müslümanlar da bize zekat vermedi, fitre vermedi. Ben de bu tavuğu buldum, geldim şimdi yiyeceğiz. Deyince Malik bin Dinar'ın kalbine oturuyor bu cümle ve on bin dirheme eve gidiyor. O gümüşleri alıyor, kadına veriyor. Bu benim sana hibemdir, hediyemdir. Lütfen benim için dua et diyor. Allah beni affetsin. Hem iyiliği yapıyor, hem de diyor ki Allah beni affetsin. Kadın bu parayı alıyor. Tabii Malik bin Dinar'ın hac olayı bitiyor. Ya hocam ikinci, üçüncü defa gitmeye gerek yok demeyin. Ben oraya üç defa gitmiş bir adamım. İki defa umre, bir defa hac yaptım. Allah onlarca defa gitmeyi nasip etsin. Beni ne zaman anlayabilirsiniz? Bir kere oraya gittiğin zaman anlarsın ancak. Oraya gitmeden dışarıdan televizyonda film seyretmek gibidir. Kabe'yi izlemek, bir belgesel seyretmek gibi. Gittiğin zaman anlarsın ki ben bir taşa toprağa gelmedim. Başka bir şey var burada. Hayatımın yaratılış gayesi bu. Ben buraya aitim dersin. Ruhun oraya ait olduğunu hissedecek. Gittiğin zaman o zaman bu hocanın suratını unutma. Hatırlarsın. Ve oraya bir aşkla bağlanırsın ve her sene nasıl bir fırsatını bulurum da giderim, giderim, gidebilirim dersin. Malik bin Dinar da böyle bir aşık işte. Hacılar geliyor. Hacılardan bir tanesi diyor ki ya imam, biz seni şeytan taşlarken gördük. Biz seni Kabe'yi tavaf eder, tavaf ederken gördük. Biz seni kurban keserken gördük. Ey imam, sen oradaydın. Malik bin Dinar olayı anlıyor. Allahü Teala ruhunu oraya götürmüş. Kendisi fiziki olarak burada ama Allah bazılarının başından bu olay geçer. Bazı yakınlarınız gelir ve der ki ya ben seni tavaf ederken gördüm ya İsmail.
İsmail burada ticaretle uğraşıyor, işiyle uğraşıyor, yazılmış hacca. Aşkla yanıyor fakat gidememiş, sıra gelmemiş. Sırada milyon tane insan var. Aşık. Ama gelince akrabaları diyor ki ben seni orada gördüm. Allahü Teala ruhunu orada bedene giydirmiş, hacca götürmüş. O, o hissiyatı ruhuna yaşatıyor. Bu özlem gitgide artmasının sebebi o. Bazen ruha Allah izin verir ve ruh oraya gider. Özellikle uyku zamanında. Biliyorsunuz uykuda ruhun sınırı yoktur. İstediği yere gidebilir. Biz seni oralarda gördük ya imam deyince Malik bin Dinar'a, Malik bin Dinar sesini çıkartmıyor. Adamlardan bir tanesi daha geliyor. Malik bin Dinar kimdir diyor burada. Kufe'nin velilerinden bir zatmış. Benim diyor kardeşim. Veli değilim ama Malik'im diyor ben. Arafat'ta çadırda vazifemizi beklerken, vakfeye durmayı beklerken adamın bir tanesi geldi ve bize dedi ki Malik'e, Malik bin Dinar'a borcum vardır. Şu gümüşleri ona götürür müsün? Bu gümüşleri ben sana getirdim. Adam ismini söyledi, ismi de şudur. Sana borcu varmış. Al bu gümüşleri diyor. Malik bin Dinar'a. Malik gümüşleri alıyor ve sayıyor. Tam on bin dirhem. Kaç vermişti kadına? on bin dirhem vermişti. Gümüşlerin tamamı on bin dirhem çıkıyor. Gece uykusunda bir nida işitiyor. Bir melek şöyle diyor. Ey Malik, ey Allah'ın kulu, bu sana getirilen para dünyadaki karşılığında. Yaptığın iyiliğin dünyadaki karşılığı. Ahiretteki karşılığı ise Allah katında mahfuzdur. İyilik yap, denize at. Bilmezse balık, bilir Halik. Kim zerre kadar hayır işlerse karşılığını görür ayeti boşuna mı? Kim zerre kadar şer işlerse karşılığını görür ayeti boşuna mı? Haşa ve kella. Olay budur kardeşler. Allah'ın dini için bir şeyler yapacaksınız. Ve karşılığını Allah'tan bekleyeceksiniz. Bu dünyada değil. Allah daha bu dünyadayken size bir şeyler verecek. Bunu yüzlerce defa yaşamış bir adam olarak söylüyorum.